Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tavuklu, tereyağlı, mis gibi bir dövme pilavı yapacağız. Biz dövme diyoruz, aşurelik buğday ve yarma diyenler de var. Şimdi öncelikle tavuğu haşlayarak yemeğimizin yapımına başlayacağım. Tavuğumuzun üzerine şöyle bir adet charleston biberi iri iri doğruyorum. Bir adet kuru soğan. Şöyle dörde bölüyorum onu da. Ve bir adet de kabuğunu soyduğum domatesim var. Onu da dörde böleceğim. 2 tatlı kaşığı tuz koydum. Suyunu da ilave ettim. Şimdi ben tenceremi ocağa götürüp altını yakacağım. Pişmeye bırakacağım tavuğumuzu. Burada arkadaşlar 2 su bardağı, 200 milimlik bardak ile dövmeyi 4-5 su yıkadım. Sarı suyu gidene kadar yıkayalım. Şimdi kaynar su ilave edeceğim. Üzerini geçecek kadar epey geçsin. 3-4 saat bekleteceğiz kaynar suyun içerisinde. Tavuğumuz çok güzel pişmeye devam ediyor. Koyduğum soğan, domates, biber de tavuğun o sası kokusunu almasına yardımcı oluyor. Çok lezzetli bir tavuk suyu çıkacak arkadaşlar. Tavuğumuzu ters çevirdim, göğüs kısmı alta gelecek şekilde. Biraz da öyle pişirdim ve tavuğumuz şimdi çok güzel lokum gibi pişti. Altını kapatıyorum. Biraz soğuduktan sonra suyun içinden tavuğumu çıkaracağım. Çok güzel bir tavuk suyu elde ettik arkadaşlar. Bunu şimdi keşkek pilavımızda, dövme pilavımızda kullanacağız.
Arkadaşlar bir baş kuru soğanı doğradım. Şimdi üzerine sıvı yağ ilave edip ocağa koyacağım. Pilavımızın yapımına başladık. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Altını yakıyorum. Soğanlarımızı bu yağ içerisinde biraz soteleyeceğiz. Burada kaynar suda beklettiğim dövmelerimi çeşmenin altında da yıkadım ve bir güzel süzdürdüm. Şimdi kavrulan soğanlarımı ilave ediyorum. Şöyle karıştıralım biraz. Aynı pirinç kavurur gibi biraz soğanla birlikte kavuracağız. Çok güzel kavruluyor. Benim şöyle daha önceden haşladığım nohutum vardı, buzluktan bir kase çıkardım. Şimdi bunu da böyle dövmelerimizin üzerine ilave ettim. Yine şöyle bir karıştıralım. Biraz da nohutla kavrulsunlar. 5 bardak tavuk suyu koydum. Şimdi son 6. bardağa normal su ilave ediyorum. Yani 2 bardak dövmeye 6 bardak da su ilave etmiş oldum. Pişme aşamasına geçti artık, pilavımızı pişiriyoruz. Pilavımız suyunu bayağı bir çekti. Biraz daha ister tabi. Yavaş yavaş pişirmeye devam ediyoruz. Bu pirinç gibi değil arkadaşlar. Biraz geç pişiyor. Evet, pişirmeye devam ediyoruz pilavımızı.
Pilavımız suyunu tamamen çekti. Çok az bir 5-6 dakika daha çok kısık ateşte pişirip altını kapatacağım artık. Pilavımızın altını kapattım. Aslında biraz dinlenmesi lazım ama benim hiç vaktim yok. O yüzden hemen bir servis yapacağım. Çok lezzetli oldu ama tavuk suyuna da piştiği için. Bir de tavuğu haşlarken soğan, domates, biber koymamız da çok suyunu lezzetlendirdi. Tavuklu, tereyağlı dövme pilavımız pişti arkadaşlar. Şu an mis gibi kokuyor. Servisini de yaptım. Şimdi bir tadına bakmak istiyorum sizler için. Şöyle kenarından alayım. Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.